Getireceğiz. Ama bu kopuşların bizim mekan ya da mevzi kopuşları gibi algılanmasını istiyorum. Yani mekandan kopuş, inançtan kopuş, idealden kopuş, ilkeden, ülküden kopuş değil aslında. Mevziden kopuş. Belki orada kırgınlıklar daha fazla artmasın diye, husumetler derinleşmesin.
Dondurma diyelim mesela.
Evet, daha birazcık daha hani mevzi fitneye sebep olmasın diye yutkunmak gibi algılayın lütfen.
Nefsin şeyleri. Evet.
PVK ile ilgili uzun yılları bulan bir mücadelenin akıbetinde bir de Muhsin Başkan'ın vefatı eklenince orada alışkın olmadığı bir süreç yaşadı camia. O süreç içerisinde doğrular, yanlışlar, iyilikler, kötülükler hepsi birbirine girdi. Yani niyeti iyi olan, kastı iyi olan pek çok gayret, neticesi kötü olan pek çok hadiseye sebep oldu. Dolayısıyla onu kontrol etmek imkanından da mahrumduk. Dolayısıyla öyle oldu, böyle oldu demek yerine biz bir hayır diledik, bir hayır üzerinde mücadele ettik. O hayrın sebep olduğu neticeyi biz kendimiz açısından alamadık. Şimdi arkadaşlarımız için de, bizim için de, camiamız için de sıkıntılı olmayacak bir yerde ülkemize, ülkümüze kuvvet ne kadar verebiliriz? Biz milletimizin güçlü yarınlarını nasıl inşa edebiliriz diye küçük bir mevzide millet istikbalini hecelemeye çalışıyoruz. Bu. Durum, pozisyonumuz bu.
Peki başkanım, siyaset zemininde idealist insanlar niçin huzur bulamazlar?
İsmail Bey, şimdi bizim her tarafta öyledir ama yani insanın olduğu her yerde güçlenmenin beraberinde getireceği imkanları yönetmenin olduğu her yerde bozulma, kokuşma, çürüme, vecdini kaybetme, kaybedilmiş vecdin üstüne yeni ihtiraslarla yeniden egosunu kuvvetlendirecek yeni hesapların, heveslerin, hırsların peşinden gitme her zaman, her mevzi, her organizasyon için mümkün.
Bu Türkiye için mi, dünya için midir? Nedir?
Bizim camia yılları bulur bir başarısızlık serisinin içindedir. Yani şöyle bakmak lazım, ayırmıyorum. Camianın evveline de ayırmıyorum, BBP'yi de ayırmıyorum. Şöyle düşünmek lazım. Aslında büyük bir sevdanın, büyük bir idealin yolculuğuna hazırlanmış bir hareket yolda bir harami baskınıyla karşılaştı. Ondan sonra o harami baskını bir darbe, darbenin evveli komünizmin tasallutu, komünizmin, kapitalizmin tasallutunun müşahhas hale geldiği dönemler.
Haram baskınlarının darbe mi? Kapitalizmin saldırıları
Yani 80 öncesi aslında camia milletini yeniden vakur bir geleceğe, Ümmet-i Muhammed'i şerefiyle yaşayacağı, insanlığı da şerefle buluşturacağı bir güçlü iradeye taşımak isteyen bir hareket yolda bir baskınla karşılaştı. Hareket şurada vecdini kaybetti bence. O baskını savuştururken kendi zihni o baskına bağlı kaldı. Yani hareket kendisini konumlarken devamlı, zihnen devamlı baskın yediği yere kendi zihnini sabitlemiş oldu.
zihnen mi yenildi diyorsun?
Halbuki bu bir arazdı. Yani ideali insanca yaşanabilir bir dünya olan, daha önce medeniyete dönüştürmüş olduğu büyük iradesini yine adaletle dünyayı yönetebileceği büyük bir mefküreyle buluşacağı yeri kollamak olan bir hareket, komünizmin saldırısına takılıp kaldı. Zihni oraya takılıp kaldı. Hareket kendisini kodlarken Bu saldırının detaylarını konuşarak, bu saldırının detayları üzerinde verdiği mücadelelere göre kendi insanlarını tasnif ederek, onları bu mücadeledeki mukavemetlerine göre takdir ya taltif ya da taciz ederek yürüme yolunu tercih etti. Dolayısıyla olan bu kendi içerisinde kendini tekrarlayan, vecdini kaybeden, kendi mevzilerini korumak için de mutlaka 80 önceki aslında o kısmi büyük idealine nispetle kısmi saydığı mücadeleyi kendileri için esas saydıkları için bu hale geldi. Yani bizim camia yılları bulur bir başarısızlık serisi içerisinde, tabirimi mazur görün, hizmeti 100 birim olacaksa birkaç birime razı olmuşluğun neticesini yaşadı. Şimdi bunun versiyonlarıyız biz.
O da hedefsizlikten herhalde.
Yahu biz buna yani bir sürü, bir sürü şey sebep oldu. Ama bu inançsızlığımızın, bu ihlassızlığımızın, bu izan duygumuzu yitirmişliğimizin bugün konuştuğu, memleketin bugün konuştuğu pek çok meseleden daha önemli olduğuna inanıyorum. Yani camia bu meselelerini halledebilse, bugün memlekette yaşanmakta olan pek çok izansızlığın olmasına müsaade etmeyecek bir şuuru da temsil etmiş olacak.
Biraz sonra zaten onu soracaktım size. Yani bu olan bitene Ülkücü Hareket sadece karşı çıkmakla vebalden kurtulmuş olur mu? Olmaz olduğunu şimdi sizin söylediğiniz şeylerin satır aralarından alıyorum. Rahmetli Muhsin Başkan şöyle derdi. Yani siz de ben de çok yakında çalıştık. Şimdi bazı arkadaşlar gibi işte rahmetli oldu, televizyonda seyrediyorum, hatıralar anlatıyorlar. Allah Allah, bunlar ne zaman Muhsin Başkan'la beraber olmuşlardı diye hastanedeydim o zaman, seyrediyordum. Bizi de öyle anlamasın seyircilerimiz. Kısa bir şey söyleyelim. Yani yitik kaybedildiği yerde aranır derdi. Bu yitirdiğimiz şeyleri yine bu alanda arama ironisi, teşbihi diyelim. Ben öyle algılıyorum. Bir de rahmetli öldükten sonra özellikle televizyonlarda çok döndürüldü bu. Bir anlık dünya için fırıldak olmaya değer mi? Sorularına muhatap şu anda mirasının üzerinde olan insanlar olduğunu da ben söylemiyorum. Böyle eleştiriler var. Nasıl bir çözüm süreci var önümüzde. İşte bir genel başkan yardımcısı zinhar karşıyız, şöyleyiz diye derken öbürüsü tabii ki biz karşıyız. Sonra işte başbakandan randevu aldıktan sonra çok mutluyum, biz bu süreci destekliyoruz diye açıklama yapan, şimdi şu anda orada başkanın koltuğunda oturan arkadaşın şeyi var. Bunlar hepsi eleştiriye muhatap kalıyor. Bunların şeysi değilsiniz tabii hiç kuşkusuz.
Estağfurullah.
Ama böyle bir fotoğraf var, bu resme ne diyorsunuz?
Yani böyle bir zihni savrulmamız var. Şöyle demeyi makul buluyorum ben. Yani bizim arkadaşlarımız, ben camiamızın pek çok meselesi var.
Bu meselelerin şahıslarla ilgili kısmının çok küçük olduğuna inanıyorum. Yani filanca şahıs genel başkan olmasa da filanca olsa, filanca MHP içinde, BBP içinde ya da ülkücü camianın işte evet.
Bu MHP için de geçerli değil mi söylediklerim? Tümüyle ilgili.
Yani mevzilerde artık mevzu edeceğimiz işlerin muhataplarını konuşarak alabileceğimiz bir mesafe kalmadı. Yani filanca mevziyi filanca arkadaşımız filanca beyefendiye devretse daha makul olurdan daha fazla şeyler söylememiz lazım. Yani bizim camianın şahıslardan daha önemli meseleler olduğuna inanıyorum.
Neler söylememiz lazım?
Şimdi
Bu vecdi yeniden nasıl yakalar bu hareket?
bence şu İsmail Bey, yani biz liyakatlileri, sözüne inananları, inandıkları sözleri ifade edebilecek kuvvette, vakarda ve cesarette olacakları, sözüyle amel edecek olanları, milletin vicdanıyla karşı karşıya olabilecekleri her yerde millete gösterme imkanını buluyoruz. O imkanımızı çok hovardaca kullanıyoruz. Yani
Doğru insanları doğru yerlere koymuyor.
evet doğru, yani emanet, ehliyet, liyakat münasebetini camia bir şekilde kuramadı. Bu arkadaşlarımızın tamamı bu camianın insanlardır. Milliyetçi Hareket Partisi'nin yöneticileri de, Büyük Birlik Hareketi'nin yöneticileri de. Hareketinin bu netameli yıllar içerisinde her birinin bir mevzisi vardır. Ama derseniz ki bu hareketin bu mevzi